Krallığım içindi tüm yaptıklarım. Amacım Boletarya'ya sonsuz refah getirmekti. Bunu başardım da. Lakin bu olanlar neticesinde kadim varlığı uyandıracağımı nereden bilebilirdim? Artık memleketimde solgun ve derin bir sis var. Halkımsa dört bir yanı saran iblislerin pençesinde ve hepsi ruhlarını kaybettikçe delirip aklı selim insanlara saldırmakta. Keşke, keşke Boletarya'yı yok oluştan kurtaracak cüretkar bir savaşçı olsaydı. Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde PlayStation 5 platformuna özel Demon's Souls Remake'ten bahsedeceğiz. Ürpertici ve kasvetli Boletarya'yı ilk defa 2009 yılında PlayStation 3 platformunda çıkan orijinal oyun sayesinde ziyaret etmiştik. Hidetaka Miyazaki önderliğindeki From Software'ın hazırladığı Demon's Souls, Souls serisinin başlangıcı niteliğindeydi. Oyun içerisinde ölmelere doyamadığımız Demon's Souls, kendine has atmosferi ve zorlayıcı yapısıyla çok geçmeden ses getirerek PlayStation 3'ün en önemli yapımlarından birine dönüştü. Şimdi ise karşımızda orijinal oyunun ruhunu korurken onu bugünün grafikleriyle buluşturan Demon's Souls Remake var. İblislerin ruhlarını çaldığı deli insanlarla dolu Boletarya mekanlarında bir yandan hayatta kalmaya çalışıp diğer yandan da kötülüğün kaynağını kurutmaya çalıştığımız oyun PlayStation 5'in güç gösterisi araçlarından biri. En ince ayrıntısına kadar özelleştirebileceğiniz karakterinizle başlayacağınız macera orijinal yapımda olduğu gibi çok geçmeden yüksek tansiyonlu bir hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Kadim varlığı uykuya yatırma yolunda yaşayacağınız güçlüklerse oyunun ödül mekanizmasının bir gereği. Oyuna başlamanızın üzerinden birkaç dakika geçmişken sis geçitlerinin ardında karşılaşacağınız ve gelişen grafiklerle artık daha ihtişamlı görünen bosslar diğer Souls oyunlarındaki gibi bu yapımın da alameti farikası. İlk zamanlar sizi birkaç saat uğraştırabilecek bossları işin inceliğini öğrendikten sonra birkaç dakika içinde ebediyete uğurlamanız da mümkün tabii. Daha önce de pek çok remake'e imza atan Bluepoint Games'in orijinal oyunun Lovecraftvari havasına ve From Software'ın kendine özgü sanat tasarımına sadık kalarak hazırladığı yapım, türü sevenler için mutlaka yaşanması gereken bir deneyim. Bu bölümde PlayStation 5 platformuna özel Demon's Souls Remake'ten söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.